Arkadaşlar bugün e, size Modern Combat Block iki Block beşin videosunu çekeceğim. Şimdi ben bayağı geliştim. Furkan Oyun Delisi'nde de gördük. Furkan Oyun Delisi'nkinden benimki biraz daha üst modda. E, benimkini izlerseniz ve abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü aboneliğimi yükseltmek istiyorum. iki yüz aboneye geçersem çok şık hareketler yapacağım. Çok güzel oyunlar göstereceğim. Evet, şimdi adam bu. Hemen oynaya girelim. Enerjime bakayım. Tamam, geç. Başla. Özel operat uyanışa tamamladım ben uyanışı. Adem bir bölüm tamamladım. Bu bölümde işte size değişik e, şeyler göstereceğim. Bugün savaşı göstereceğim. Savaş nasıl yapılır? Gördünüz. Orada zaten bastığım tuşlara bakarak anlaşılır. Evet, ne diyor bakalım. Rüzgarın tapınağı. Saldırı görevlerini tamamlamak için bölgedeki siktir ya. Hiç gerek yok bunlara. <clears throat> Üç kafa vuruşu, bir çoklu öldürme yap. Tamamdır. Bakalım adam var mı? Şu silahı alayım. Hemen. Bakayım. Evet. İşte el bombasından attım. Şu an ilerleme çabasındayım. Evet. Bakalım. Kutuya geldik. Açacağız şimdi kutuyu. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet, izliyoruz. Çok sayıda mühimmat var. El bombası patlatıldı. Nereden geliyor bakalım. Anlaşıldı. Bomba atmayı düşünüyorum şimdi. Evet. Oh yeah. Bunu şimdi vurayım.
Hiçbir şey yok. İlerliyoruz. Nereden ateşler geliyor? Anlamadım ben de. Evet. Geriledim. Evet, ilerliyoruz şu an. O yüzden biraz sustum ama yenmek istediğimden sustum. Ve şu an tüm hızımla devam ediyorum. Bakayım yerden silah. Şu silah. Tamamdır. Silah aldık. Biraz ilerledik de geriye dönmemiz lazım üst kata. Mı çıkacağız yoksa diyoruz ama üst katlarda pek bir şey göremedim. Neyse biz yoldan çıkalım. Arıyoruz. Hiçbir şey bulamadık. Oyunun sesini biraz açalım. Evet. Merdivenlerin olduğu kısma gitmemiz lazım. Aha. Ya. Nereden geldiler? Evet. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.